Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny kolumu çıkartmıştı, hatırlıyorsunuz ya filmlerde. Nesi miydi? Unuttum. Ama bugün o Granny pat döveceğiz. Benim neymiş? Katil yapıyor. Ben kendimi öğretmişim. Neymiş arkadaşlar? Ben Granny'yi mi dinleyeceğim? Granny'yi mi dinleyeceğim? Ben Granny'yi mi dinleyeceğim? Arkadaşlar o Granny'yi döveceğim. Ben böyle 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 yapacağım. Böyle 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 yapacağım. İnşallah ben sığmaz. Video geçelim. Bizim tarzımız.
Bak.
Piu, şaka yaptım.
Orada.
Videomuza da geçtik arkadaşlar. İnşallah Granny gelecek gelmez. Neyse Granny zaten dövecek ayağı ya bizi. Oh. Zaten Granny bizi dövecek ayağı yok. Zaten bizi dövecek bıçağı yok.
Hadi bana.
Zaten bizi dövecek ayağı yok, bayağı yok.
Kim kim
Bene bene gram yok, gra yok, gra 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 yok.
yaptı?
Şimdi inşallah videoya başlarız.
Tabii. Burada. Tabii.
Hop.
Burada.
Hı.
Burada. Altı, altı.
Hı.
Oli altı. Altı.
Granny'sin ağzına arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Granny dönüştürülmüş. Bu ne lan? Mangallar ne alaka? Bu bu mangal. Bu. Bu. Bunlar ne alaka? Bunlar da mı katil yaptı acaba? Neyse. Hadi ben arkadaşlar.
On altı.
Zengin oldu.
On altı.
Arkadaşlar güzel kadar.
Altı.